Günaydın.
Sana da.
Abine bir şey demeyeceksin değil mi?
Henüz karar vermedim.
Ne demek karar vermedim? Sen beni deli mi edeceksin? Anlattım işte sana her şeyi. Bana bak. Sakın abine bir şey yumurtlayıp her şeyi berbat etme. Telafisi olmaz bunun. Deli olma. Ailemizi paramparça edersin.
Sen o işi çoktan yaptın.
Günaydın.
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 Afiyet olsun.
Sana da.
Meleği gördün mü?
Vallahi sofrayı neyim bir güzel hazırlamış etmiş ya. Sonra görmedim.
Allah Allah. Alo? Melek neredesin yavrum?
Oğluma iyi bak hala. Her şeyin sonuna geldik. Kaçacak gücüm kalmadı artık. Ne olacaksa olsun. Bu iş bugün bitecek.
Melek, neredesin? Çabuk çık gel. Melek. Alo?
Size afiyet olsun.
Selin, bugün birlikte alışverişe çıkalım mı kızım? Size afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın. Kolun nasıl oldu?
İlhami'nin kolundan iyi olduğu kesin.
Hala utanmayıp konuşuyorsun ya. Dua et seni polise vermedim.
O yürek var mı sende?
Nalan sen olmasan.
Korkuyorum demiyor da.
Kenan bak.
Bakıyorum. Hadi söyle.
Günaydın çocuklar.
Günaydın Azmi Bey.
Herkese merhaba. Afiyet olsun, rahatsız ediyorum. Abicim, sana bir kargo geldi sabah. Ne var içinde? Güzel bir şeye benziyor.
Nalan'a çok özel bir hediye. Kendisi gibi zarif ve narin.
Gel.
Abiciğim.
Hoş geldin.
Daha iyi görünüyorsun.
Hı hı.
Sabah annemle konuştum. Abinin başından ayrılma diye sıkı sıkı tembihledi.
İyiyim ben, merak etmesin. Ama sen bana bir konuda yardım edeceksin.
Neymiş o?
Akşam Nalan'a bir sürpriz yapmak istiyorum. Sen de bana bu konuda yardımcı olacaksın.
Ben mi? Evde bir sürü hizmetçi var. Söyle yapsınlar işte.
Aslı, bak Nalan ileride karım olacak. Senden ona biraz daha nazik davranmanı istiyorum.
İyi peki. Öyle olsun. Bu kutuda ne var?
Özel tasarım bir yüzük yaptırdım Nalan'a. Söz yüzüğü anlamında.
Öyle mi? Şahane.